Ayşe hocam bu kodlar sanki şey <laughs> yazılımcı <laughs> aklıma geldi. <laughs> Yani dünyaya gelmeden önce yazmışız, yazmışız, yazmışız. Şimdi onları yeniden.
Gerçekten de öyle. Şimdi öyle güzel şey söyledin ki, yani bu kodlar hakikaten birer yazılım. Şimdi bu yazılımlar güzel. E, Safa çok güzel yere değindi. Bunlar yazılım arkadaşlar. Yani sıfır yedi yaşta aldığımız yazılımlar. Şimdi sıfır yedi yaşta aldık. Bunlar otomatizma aldık. Daha sonra yedi on dört, on dört yirmi birde biz bunlara göre yol aldık. Bunlara ihtiyacımız vardı bu yazılıma. Çünkü bizim kendimize yazacak yazılıma hazır değildik biz. Tamam mı? Anne babadan bu donanımları aldık. Onlar bize yüklediler. Sebep? Çünkü o yaşa kadar kişi kendine herhangi bir yazılım yazacak vaziyette değil. Oraya kadar hazırlanır ve oradan sonra yazılıma başlar. Tabir caizse bilgisayarcı olur, öğrenime gider, okur, yaşar, kendi yazılımını yapacak haldedir. Fakat